Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı çekimlerinden kalan birkaç tane yeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyoruz. Biliyorum ki herkes sabırsızlıkla dizimizin yeni bölümünü bekliyor. Fakat yeni bölüm gelecek hafta arkadaşlar. Tabii ki bölüm gelinceye dek ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.